Herkese merhaba. Hiç kimsenin inancına veya yaşam biçimine diyecek bir şeyim yok. Dileyen dilediği gibi inansın veya yaşasın. Kim neye layıksa akıbeti ona göre karşılığını bulacaktır zaten. Ancak kişilerin yaşam biçimi İslam'a, İslam'ın belirlemiş olduğu ahlak kurallarına zarar veriyorsa ve bundan da Müslüman olan kişiler zarar görüyorsa, etkileniyorsa, işte o noktada her Müslümanın bir şeyler söyleme hakkı teşekkül eder. Üstelik de bu ahlaksızlıklar kendini Müslüman olarak gösteren, Müslüman olarak görülen, Müslüman toplumunun bir parçası halinde olan, Müslüman toplumun içinde yaşayan, Müslüman görünümlü kişiler tarafından işlenirse mutlaka bir şeyler söylemek vecibe haline gelir. Bu yayında sizlere Müslüman görünümlü bazı şahısların nasıl bir ahlaki çöküşü fütursuzca ve pervasızca işlediklerinden söz etmek istiyorum. Medyatizma başlıyor. Namus nedir diye sorsalar ne cevap verirsiniz? Türk Dil Kurumu namus kavramını şöyle tanımlıyor. Bir toplum içinde ahlak kurallarına ve toplumsal değerlere bağlılık, iffet. Bir de dürüstlük, doğruluk gibi anlamları var namus kavramının. Yani namuslu insan deyince dürüst insan, doğru insan anlamına gelebiliyor. Yani toplum içinde bu şekilde bir kullanımı da var. Sözlüklerde namus kavramının anlamına bakarsanız birbirinden değerli karşılıklar görebilirsiniz. Namus ırzdır, doğruluktur, kanundur, dindir, iffettir, edeptir, ardır, hayadır, nizamdır, emniyettir, şeriattır, istikamettir, mahremiyettir, ilahi iradenin tecellisidir. Halk arasında namus denilince kadının ve erkeğin mahremiyeti anlaşılır. Cinselliğin nikaha bağlanması anlaşılır. Bir de başta inançlar olmak üzere toplumsal değerlere uygunluk anlaşılır. Bu toplumun geleneğinde namus ile İslam birbirinden ayrılmıyor. Nitekim İslam'a namus-u ilahi denildiği de oluyor, bunu biliyorsunuz. Ancak günümüzde hiçbir ahlaki değere, hiçbir ahlaki kurala, hiçbir ahlaki kaygıya bağlı kalmaksızın pervasızca ahlak dışı davranışlar söz konusu, ahlak dışı bir yaşam biçimi söz konusu. Bunu her an her yerde müşahede ediyorsunuz.
Bu konuda tam bir kepazelik yaşanıyor. Bozulmanın gelmiş olduğu boyutu anlatabilmek için bazı kelimeleri kullanmak mümkün değil. Daha doğrusu bozulmanın boyutunu anlatabilecek kelimeleri kullanabilmek mümkün değil. Çünkü öyle edep dışı durumlar var ki edep dışılığı edepli kelimelerle ifade etmek imkansız. Edep dışılığı edep dışı kelimelerle ifade etmek de bizim edebimize ve dilimize yakışmıyor. Yine de edepten ayrılmadan manzarayı şöyle tasvir etmeye, tanımlamaya gayret edelim. Günümüzde toplumsal ahlak kurallarına bağlılık diye bir şey yok. İffet, edep, ar, haya, namus diye bir şey kalmamış. Kalmamış ki sokaklarda alenen fuhuş yapılıyor. Sokak ortalarının ortasında, umuma açık mekanlarda alenen yatak odası sahnelerini görebiliyorsunuz. Televizyon ekranlarından, sosyal medya hesaplarından, gazete sayfalarından fuhuş ve ahlaksızlık akıyor. Namus ve ahlak kavramlarının önemi her geçen gün toplumsal hafızada aşınıyor. Aile bağları gevşetilmiş, birlikte yaşama ve flört olağan hale gelmiş, normal hale gelmiş. Zina yasal olarak serbest. Din olarak yozlaştırılmış bir İslam anlayışı kurgulanıyor. Birey ve toplum hayatının her alanında hakim olması lazım gelen, amir olması lazım gelen din, vicdanlara hapsedilmiş, yaşanan hayat olmaktan çıkarılmış, sadece bir içsel tatmin aracı ve moral kaynağı haline getirilmiş. Müslümanlar için İslami hayat ve tevhidi duruş için emniyet diye bir şey söz konusu değil. Korku hakim. Ancak ne kadar İslam dışılık varsa, ne kadar dine, imana, ahlaka, toplumsal değerlere aykırılık varsa onlar için tam anlamıyla bir emniyet söz konusu. Onlar emin bir şekilde varlıklarını, hayatiyetlerini sürdürüyorlar. İslam şeriatı yok. Kur'an hükümleri hayata hakim ve amir değil. İslam'a uymak diye bir dert kalmamış. Allah'ın kanunlarını, Allah'ın yasalarını, Allah'ın ilkelerini, Allah'ın kurallarını, Allah'ın hudutlarını çiğnemek, aşmak, ihlal etmek, ihmal etmek yasal, idari, siyasi ve sosyal olarak serbest. Hayat ilahi iradenin tecellisine göre değil, nefsani temayüllere ve resmi ideolojinin çizmiş olduğu, belirlemiş olduğu hudutlara, sınırlara göre yaşanıyor. Mahremiyet diye bir şey kalmadı. Herkesin her alanına müdahale edilebiliyor, nüfuz edilebiliyor. Zaten birçok kişi kendi mahremiyetini aleni hale getirebiliyor. Kendi mahremiyetini gizleme gereğini hissetmeyip herkese ifşa ediyor zaten. Mahrem ve namahrem kavramlarına dayalı bir toplumsal hayat artık yok maalesef. İffetsizlik, hayasızlık, edepsizlik almış başını gidiyor. Fuhuş hayatın normalinden olmuş. Erkeğin hayatının kadını sadece eşi olması gerekirken fahişenin adına hayat kadını denmiş. Bütün toplumsal değerler namus anlayışına dayalı, namus kavramının kapsamındaki her ne varsa ayaklar altında.
Maalesef manzara bu. Bu ülkede Müslüman toplum 10 yıllarca başörtüsü mücadelesi verdi. Başörtüsü namus olarak tanımlandı. Müslüman kadının Müslüman görünümünün timsali olarak kabul edildi. Nihayet başörtüsü kamuda ya da özel hayatta tamamen serbest hale geldi. Geldi de ne oldu? Serbest hale gelen o başörtüsü tesettür olmaktan çıktı. Etrafınıza bir bakın. Türbanlı sayısında artış var mı? Var. Ama aynı zamanda İslam'ın belirlediği ilkeler, kurallar dahilinde tesettür sayısında, tesettürlü sayısında ciddi oranda azalış var. Yani artık problemimiz tesettür. Bu Müslümanlarla yasakçılar arasında ya da Müslümanlarla rejim arasında bir problem değil. Bu bizzat Müslümanların kendi içinde, iç dünyalarında yaşamış oldukları, üretmiş oldukları, sergilemiş oldukları büyük, önemli bir problem. Türban artık bir moda. Sadece saçların öylesine örtülmesinden ibaret hale gelmiş. Onun dışında başı örtülü ile açık arasında bir fark kalmadı. Allah'ın tesettür emri gitmiş, yerine başın, saçların öylesine kapatılmasından ibaret bir ucube anlayış gelmiş. Başı kapalı ama diğer her tarafı tam bir kepazelik örneği. Saçı örtülü ama diğer her tarafı açık maskara tiplerin sayısı her geçen gün artıyor. Kapalı ama vücut hatlarının her detayını ortaya çıkaracak sıkılıkta veya şeffafından giyinenlerin sayısında sürekli artış var. Bunları her an her yerde bu manzaraları müşahede ediyorsunuz. Süsler, makyajlar, boyalar falan. Şehveti ve cinselliği örttüğü sanılan tek şey saçı öylesine kapatan küçük bir bez parçasından ibaret. Ama aslında ahlaksızlık sel olmuş akıyor. Hem de İslam adına, hem de İslami tesettür adına, hem de Müslüman görünümlü Müslümanım diyen kişiler tarafından. Maalesef durum bu. Sanki Allah'ın hükümleriyle alay ediyorlar. Sanki küçük bir bez parçasıyla saçlar kapatılınca Allah'ın tesettür emri, kapanın emri yerine gelmiş gibi. Sanki saçını göstermek haram da, çok affedersiniz özür diliyorum, kıçını göstermek haram değil. Bu tip saçını kapatıp aşağılarını açan tipleri her yerde görüyorsunuz. Özellikle sıcakların artmasıyla birlikte bu tür manzaraları çok sayıda görmeniz mümkün. Yani artık türban tamam da şimdi asıl sorun tesettür sorunu. Yıllarca sürdürülen başörtüsü mücadelesinin ardından evet, başı örtme hakkını kazandık ama bu sefer daha büyük bir sorunu, tesettür sorununu ürettik. Maalesef başı kapalı ama diğer her yana açık kişilerin bu kepazelikleri, bu maskaralıkları da İslam'a mal ediliyor. Onların yapmış oldukları bu İslam dışı, ahlak dışı davranışlar, bu hayat tarzı Müslümanlara mal ediliyor. Müslümanların İslam'ın etiketlenmesine yol açıyor. Bu kanayan yaranın, bu büyük problemin acilen çözülmesi, bir çözüme bağlanması icap ediyor. Ama böyle bir şey mümkün görünmüyor maalesef.
Başın nasıl, ne biçimde, hangi ölçülere uygun olarak, hangi kurallara uygun olarak nasıl kapatılacağına dair herhangi bir hassasiyet kalmadı. Sadece saçlarını kapatmakla yetinip mahremiyetin diğer boyutlarına dikkat etmeyenler, umursamayanlar, önemsemeyenler, mahremiyeti örtmenin tesettür kurallarının diğer kurallarına uymayanlar, bunu umursamayanlar her geçen gün sayı olarak artıyor. İslami manada tesettür anlayışı maalesef zayıfladı. Sonuçta manzara şu noktaya evrimleşti. Türbanlı çıplaklık ve ahlaki çöküş. Bu sorunun büyüklüğünü, bu büyük sorunu görüyor ama bir türlü çözüm için üzerine gitmiyoruz, çözüm için çare aramıyoruz, gündemlerimize bunu almıyoruz. Böyle bir gündem maddemiz de artık maalesef genel olarak kalmadı, yok. Müslümanların nesli ahlaki çöküşe doğru hızla yuvarlanıyor. Ama maalesef buna karşı ya çaresiziz, ya çaresiz kalmışız ya da bunu umursamıyoruz. Gerçek anlamda İslam toplumunun oluşmasına engel olan bu çirkin manzara, bu acı hal, ahlaki çöküşün aleni belgesi aslında. Güya başörtülü ama aslında çıplak. Öyle başörtülüler var ki niçin başlarını kapattıklarını anlamak gerçekten mümkün değil. Yarım bir başörtüsünün altında tesettür namına başka hiçbir şey göremezsiniz. Başı açık ile kapalı arasında başa öylesine dolanmış bir bez parçasından başka bir fark yok. Müslüman ve mütesettir bir kadının mahremiyetinden, edebinden, ahlakından, hayasından, hassasiyetlerinden, taşıması gereken hassasiyetlerden hiçbir eser yok. Başlarındaki örtü hariç tesettürlü olduklarına dair başka hiçbir emare göremezsiniz. Şimdi söyleyin, en büyük sorunlarımızdan birisi bu değil mi? Nelerle uğraşıyoruz ama aslında hangi sorunların üstesinden gelmemiz gerekir? Bunun farkında mısınız? Kadını ile erkeğiyle İslam ahlak ve edebinden nasibini almamış bir gençlik yetişiyor. Toplumun geleceği bu gençliğe bırakılacak. Böyle bir gençlikle toplumun geleceğinin, ülkenin geleceğinin gideceği yer çürümüşlük ve çöküş değil mi? Müslüman toplumun geleceğini böyle bir nesle, böyle bir gençliğe nasıl emanet edeceğiz? Hepsinden de acısı, bu gençliğe örnek olacak rol modellerimiz var mı? Bu rol modeller gereken değeri ve yeri, önemi bulabiliyorlar mı? Manzarayı biliyorsunuz ama yine de kısaca bir tasvir edeceğim. Mesela başı örtülü ama bacağına giymiş olduğu sıkı bir pantolonla dolaşıyor. Başı örtülü ama yakasını, bağrını ya da belini açmak suretiyle iç çamaşırını daha iyi gösteren bir gömlek giymiş. Başı kapalı ama kısa kollu bir tişört var üzerinde. Başı kapalı ama giydiği elbise şeffafa yakın ya da çok ince, güneş vurduğunda altını gösteriyor. Başı kapalı ama bacağında bir şey yok. Rüzgar estiğinde elbisenin etekleri kalkıyor, ortada ne mahremiyet kalıyor, ne edep kalıyor, ne hayâ. Başı kapalı ama sevgilisiyle ya da kocasıyla sarmaş dolaş, sokaklarda gezi ve eğlence yerlerinde uygunsuz hareketler yapıyor.
Başı kapalı ama erkeklerle öyle bir diyalog, şaka ve şamata içinde ki kullandığı kelimeler kulağına geldiğinde sen yerin dibine batıyorsun ama o gayet rahat. Başı güya kapalı ama öyle küçük ki başörtüsü, saçları sığmıyor örtüye ve kenarlardan dışarıya fırlıyor. Başı kapalı ama örtüsü o kadar ince ki örtünün altından saçlarının rengi, kullanmış olduğu tokanın rengi ve şekli dahi, biçimi dahi belli oluyor. Başı kapalı ama giymiş olduğu elbise vücut hatlarını her şeyiyle belli ediyor, ortaya çıkarıyor. Başı kapalı ama yırtmaçlı bir etek giymiş, adımını her attığında affedersiniz kıçına kadar açılıyor. Başı kapalı ama eğlence mekanlarında erkeklerin omuzuna binmiş dans edebiliyor. Başı kapalı ama sokak ortasında, parkta, bahçede, umuma açık mekanlarda yatak odası manzaraları sergileyebiliyor. Bu tip manzaraları alenen sergilemekten de utanmıyor, çekinmiyor. Bu tip örnekleri, bundan daha fazlasını her an, her yerde, herkes, hepiniz müşahede edebilirsiniz, ediyorsunuz zaten. O zaman niye örtünüyorsun kardeşim? Açıver de bari İslam'ın ahlak ve adabına, Müslümanın izzet ve onuruna, gerçekten kapanan mümine kadının mahremiyet, edep ve hayasına zarar verme. Git ne halt edersen et ama kepazeliğini dinime bulaştırma. Kadınlarımız böyle de erkeklerimiz sütten çıkmış ak kaşık mı? Hangi melaneti ararsan genciyle yaşlısıyla Müslüman görünümlü erkeğimizde bulabilirsin. Karısını, kızını, kız kardeşini az önce ortaya koymuş olduğumuz manzarayı sergileyecek şekilde gördüğü halde buna ses çıkarmayan, buna herhangi bir müdahalede bulunmayan, bunu dert edinmeyen koca, eş, baba, kardeş, bunlar daha mı masum, daha mı temiz sanki? Ya da az önce çizmiş olduğumuz manzaranın bir tarafında da diğer tarafında da Müslüman görünümlü erkeğimiz yok mu? Erkeklerin edep, haya ve namus anlayışıyla ilgili yaklaşımlarının Müslüman ahlakıyla, İslam'ın kurallarıyla uyuşup uyuşmadığını, uygun olmadığını zaten her an müşahede etmiyor muyuz? Yahu bu ülkede Kur'an kurslarında erkek çocuklarına tecavüz eden ahlaksız, namussuz kepazeler var. Üstelik de bunlara kimse ses çıkarmıyor. Bunlar gayet de aynı görevlerine devam edebiliyorlar. Bu ülkede müridesini taciz eden şeyh görünümlü pislikler var. Bırakın kuyruğu, balık baştan kokmuş. Bu tür ahlaksızlıklara, edepsizliklere karşı da maalesef içinde yaşadığımız sistem içinde yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Yasalar müsait değil. Böyle bir manzarayı görüyoruz da uyarıyor muyuz? Nasihat görevimizi yerine getirebiliyor muyuz? Yoksa ikaz edersek bizi terslerler, bize bulaşmasınlar da ne halleri varsa görsünler mi diyoruz? İyi de onlar senin dininin mensubu olarak görülüyor, öyle biliniyor. Senin dinine mensup olan toplumun vasıfları, nitelikleri ona göre algılanıyor. Onlar örnek gösteriliyor. Yaptıkları her şey İslam'a ve İslam toplumuna mal ediliyor. Buna nasıl duyarsız kalıyoruz? Kendimize bu soruları bir soralım bakalım.
Yoksa Resulullah'ın kıyamet alametleri arasında saydığı, yol üstünde zina edenlerin olacağı ama hiç kimsenin ne yaparlarsa yapsınlar ama bana bulaşmasınlar diye müdahale etmeyeceği dönem bu dönem mi? Sözün kısası tam bir ahlaki çöküş yaşanıyor. Böyle giderse bugünümüz pislik içinde, geleceğimiz ise içinden çıkılması mümkün olmayan zifiri karanlık. Ne yapıp edip bu ahlaksız gidişata dur demeli. Bu rezalete, böyle çirkin bir kepazeliğe son verecek etkili ve kesin çarelere başvurulmalı. Evet, etkili ve kesin çarelere. Ahlaken çökmüş, edebini kaybetmiş, gençliğini boş vermiş, başıboş bırakmış olan bir toplum bir gün devrilip gidecektir. Devrilip gidecektir de kimse bunun farkına bile varamayacaktır. Bunun hesabını vermeyi göze alabilecek olan biri var mı? Kimse kendini temize çıkarmaya kalkışmasın. Bu kepazeliğin bir tarafında kadınlarımız varsa bir tarafında da erkeklerimiz var. Kur'an'da Allah tesettürü hem iman eden kadınlara hem de iman eden erkeklere emrediyor. Tesettür sadece kadınlar için değil, erkekler için de gerekli. Hatta erkekler tesettür emrine kadınlardan önce muhatap oldular. Nitekim tesettüre dair Kur'an'da Nur suresinde bulunan 30. ayet mümin erkeklere, 31. ayette mümin kadınlara hitap ediyor. Yani tesettür kadınlardan önce erkeklere emredildi, sonra kadınlara emredildi. Yani Kur'an'daki sıralama bu. O halde tesettür kitabına uydurmakla değil, Allah'ın kitabına uymakla tahakkuk eder. Kur'an'ın beyanıyla mümin erkekler ve mümin kadınlar için tesettür bakışta başlar. Önce bakışları haramdan sakındırmak lazımdır. Eğer bakışları hicaba sokmazsak tesettürün ilk şartını yerine getirmemiş oluruz. İmanın gereği bir farz olan tesettür kalıptan önce kalpte yerini bulmalıdır. Eğer kişi İslam'ın hicap emrini içselleştirmemiş, tesettürü kalbine yerleştirmemişse o kişinin üzerine örteceğiniz örtü onun mütesettir olmasını sağlamaz. İşte manzaraları görüyoruz. Gördüğümüz gibi örtülü çıplaklığa yol açar. Unutulmamalı ki kıyafet tesettürün son merhalesi ve tezahürüdür. Tesettür sadece başı örtmek değildir. Vücudu bir parça bezle örtmek de değildir. Tesettür hicaptır. Bu bakımdan hem başörtüsünün niteliği, hem vücudun İslami niteliklere, ölçülere uygun olarak örtülmesi, hem hicabın kalbe, ruha ve tutuma yerleşmiş olması, hem de iffeti korumak önemlidir. Problemin temelinde hak dini ve Kur'an ahlakının terk edilmesiyle İslam'ın hayat biçimi olarak değil, ideolojik tatmin aracı veya vicdani aksesuar haline getirilmesi yatar. İslam'ın kurallarına gereken saygı ve hassasiyetin gösterilmemesi yatar. Kapitalist Müslümanların tesettürü bir kazanç kapısı haline getirmesi, bunun için de onun moda anaforunun içine sokması, bu modaya göre gençliği özendirmiş olması, dini Dinin hassasiyetlerini kendi maddi menfaatlerini sağlama, tatmin etme olarak araç haline getirmesi, araçsallaştırması, her şeyin metalaştırılarak tüketim kültürü oluşturulması ve bu tüketim kültürüne tesettürün de kurban edilmesi, yozlaşmanın ahlaki ilkelerin yerine geçirilmesi, işte bugünkü problemleri, bugünkü tesettür problemini ortaya çıkaran amillerden, etkenlerden olmuştur. Tesettür sadece başörtüsünden ibaret değil. Tesettür sadece saçın kapatılması da değil. Tesettür aynı zamanda kıçın da kapatılması. Aynı zamanda göğüslerin de kapatılması. Aynı zamanda bacakların da kapatılması. Aynı zamanda mahremiyetin de gizlenmesi. Aynı zamanda bakışların da haramdan uzaklaştırılması. Aynı zamanda edebin de muhafaza edilmesi. Aynı zamanda karşılıklı münasebetlerin de İslami ölçülere uygun hale getirilmesi. Yani tesettür giyimde olmalı, tutumda olmalı, hal ve hareketlerde olmalı, yaşantıda olmalı. Öyle değil mi? Hazreti Ayşe'nin yakasını gösteren bir başörtüsüyle yanına gelen yeğeni Hafsa'nın başörtüsünü yırtıp sen Allah'ın Nur suresinde indirmiş olduğu ayetleri bilmiyor musun diye ona kalın bir başörtüsü vermiş olması o dönemde tesettüre verilen önemin ve tesettürün mahiyetinin nasıl olduğuna dair önemli bir rivayettir. Şimdi Müslüman görünümlü az önce sözünü etmiş olduğumuz, bahsetmiş olduğumuz kadınların türbanlarını yırtıp tesettüre bürünme vakti. Müslüman erkekler için de tesettürü sadece kadının örtüsünden ibaret olarak gören, erkeğin tesettürünü hesaba katmayan hatalı anlayışı tasih etme vakti. Müslümanın onuru ve edebi için bu çok acil bir konu. Ve manzara bu şekilde ortaya çıktıktan sonra acilen bir karar vermemiz gerekiyor. Müslüman mı olacağız yoksa Müslüman mı görüneceğiz? Müslüman mı olacağız yoksa Müslüman mı görüneceğiz? Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum yazmayı, beğen butonuna tıklamayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.